Bizim bilimsel yöntem dediğimiz nedir? Bir kere önce sorunu tespit edeceksiniz.
Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Değil mi? Rica ederim.
Hocam, Yunan derken İyonyalıları mı kastediyorsunuz?
Yunanlıları kastediyorum.
Yok, bugünkü Yunan dediğiniz.
Hayır hayır hayır. Bakın hanımefendi, bu adamların hepsi Yunanlı. Elence konuşuyorlar.
Tamam. Yalnız Batı Anadolu'lular değil mi? Kastettiğiniz Miletos'tan bahsediyorsunuz.
Şu anda Milet'ten bahsediyorum. Ama bu adamlar Yunanlı.
Evet.
Bunlar biliyorsunuz Girit göçmeni. Miletos, Girit'in bir kolonisidir.
Sayın hocam, Yunan'ın İyon'dan bozma olup olmadığını anlamaya çalışıyorum.
Tabii tabii bizim cehaletimiz.
Bizden bahsediyoruz.
Bunlar Helen.
Tamam.
Hele rahmetli Ekrem Akurgal biliyorsunuz her zaman lütfen Yunanlılara Yunanlı demeyin der.
Teşekkür ederim. Evet.
Helen deyin der. Bu adamlar Helenik insanlardır der. Ekrem Bey zavallı çok şey söyledi ama derdini anlatamadan gitti milletine. Tutmadı. Gözlemle çelişti. Ama tabii Marksizm artık bir din olduğu için kimseye anlatmak mümkün değil bunu yani. Müslümana da anlatamıyorsunuz. Ya kardeşim bak senin inandığın şey naksedildi. Yok böyle şeyler. Anlamıyor. Fakat ondan sonra ne yapacaksınız? Aa, diyeceksiniz ki ya bak A teorisi 1, 2, 3, 4, 5 n'inci gözleme kadar her şeyi izah etti. N'inci gözlemi edemedi. Şimdi yeni bir yalan uyduracağız. N'inci gözlemi de izah etmesi lazım bunun. Ne zamana kadar? N artı m'inci gözlem yeni teoriyi de yanlışlayana kadar. O zaman yeni bir teori bulmanız lazım. Değil mi? Önce Aristo fiziği vardı. Newton geldi, Aristo fiziği battı. Newton o kadar başarılı oldu ki Kant gibi büyük bir filozof dahi bu adam nihai gerçeği buldu. Bu nasıl olmuştur bunu inceleyelim. Einstein bir çıktı ortaya, Newton fiziği gitti. Ve Einstein şunu dedi, benimki de yanlış. Evet. Arkadan kuantum çıktı. Kuantumla biz graviteyi bugün hala bir araya koyamadık. Dolayısıyla bilim sürekli gelişen bir şey. Ama her bir hipotezde biraz daha fazla biliyorsunuz. Çünkü biraz daha fazla şeyi izah edebiliyorsunuz. Bilimsel gelişme bundan ibaret. Nihai gerçeği bulmak değil. Eskisinden daha iyisini yapmak. Şimdi dolayısıyla başarısız çözümden vazgeçip yeni bir çözüm üretmek son adım. Ondan sonra tekrar bu yeni sorun haline geliyor. Aynı adımlar tekrarlanıyor. Şimdi bilimsel yöntemin ikinci basamağında takılırsanız, yani soruna çözüm uydurmak, uydurdunuz, bunu doğru dediniz. Burada takıldınız.
İşte bizim dindarların, Marksistlerin, faşistlerin, ırkların, zırtların hepsinin sıkıntısı bu. Doğruyu bulduk zannediyorlar. Değil mi? İlk uydurulan çözümü nihai ve değiştirilemez çözüm olarak alırsanız bu düşünce sistemine biz mitoloji diyoruz, din diyoruz. Değil mi? Mesela her din tanrısal olmak zorunda değil. Taoizm var. Değil mi? İşte buraya örnek verdim, hep söylediğim Marksizm var. Dinsel veya mitolojik düşünce de dolayısıyla aklın ürünü. Ancak bir kez icat edildikten sonra bir daha akılla etkileşime girmesine izin verilmiyor dinler. Çünkü biraz daha etkileşime girerse foyası meydana çıkıyor. Değil mi? O zaman ne oluyor? Otorite meydana geliyor. Diyor ki dinin dediğini dinleyeceksin. Dinlemezsen günahkarsın, cehennemde yanarsın. Orta çağda din adına insanlara yapılan işkencenin haddi hesabı yok. Korkunçtur yani. Orta Çağ Avrupa'sı bir faciadır. İşte bugün bizim IŞİD'e mişide falan benzer yani. Bu hep diyorlar ya efendim Müslümanlık niye böyle şeyler yapıyor? Sırf Müslümanlık falan değil. Hangi dini ele alırsanız aynısını görürsünüz. Stalin'in Sibirya'da zindanlarda çürüttüğü insanları IŞİD'in kurbanlarından hiçbir farkı yok. Aynı hikaye. Çünkü serbest düşünceye izin vermiyor. İkinci adımda takılıp kalmış. Yalnız otoritenin de yaşam kurtaran bir tarafı olabiliyor. Değil mi? Mesela aklınızın fonksiyonunun iyi çalışamadığı panik, hastalık, değil mi? Veya çok süratli karar almanız lazım. Burada bazen bireyin kendi aklını devreden çıkarıp daha iyi olarak düşündüğü akla itaat etmesi faydalı olabilir. Değil mi? Ben size şunu söyleyeyim, yani hepiniz biliyorsunuz benim köküm asker. Askerlikte bu öğretilir. Niye komutana itaat şarttır? Çünkü böyle karar almak mecburiyetindesiniz. Ben hayretler içinde kaldıydım. Bir gün Exxon şirketine danışman olarak gittim Amerika'dayken, petrol şirketine. Arama grubunun başındaki adamla tanıştım. Art Green, adını da duyuyorduk, meşhur bir, iyi bir jeolog bu adam. Art Green'le oturuyor, ya sen nerede okudun falan. Ben dedi Amerikan Hava Harp Okulu mezunuyum. Anlamadım dedi. Ulan sen jeologsun dedi, sonra okudum. Ben dedi binbaşı olarak emekli oldum. Peki abi ne iş yapıyordun? Ben dedi B-52 bombardıman pilotuydum. Allah Allah. Ondan sonra avcılık da yapmış daha önce falan. Ondan sonra ben Kemal Gülüz'le konuşuyordum. Dedim ya böyle bir durumla karşılaştım, çok garip dedim. Caltech'te şu anda Merih programlarının idare edildiği Jet Propulsion Laboratory'nin başında hep bir hava kor general durur. Bu da hep garibime gitmiştir benim. Bayağı bir araştırma kurumu ya burası. Yani hava kuvvetleriyle ortak işleri tabii var, deniz kuvvetleriyle ortak işleri var ama başında niye hava kor general duruyor? Kemal dedi ki ya çok garip dedi, İsrail'deki şirketlerin başında da askerler, havacılar duruyor.
Onun üzerine ben Amerika'daki bu hem British Petroleum'da hem Amerika Birleşik Devletleri'nde petrol şirketlerine gittiğim zaman işte ben onların büyük müdürlerine falan yemeğe çıkartıyorlardı bizi. Ben de bu adamlara dedim ki ya kardeşim dedim sizin nedir bu asker sevginiz dedim. Bir de havacı seçiyor, bir de pilot seçiyorlar. Benzer şekilde mesela New York Üniversite sistemi 64 kampüslü devasa bir üniversitedir benim mezun olduğum. Başında bir amiral dururdu, pilot. Büyük rektör olarak 64 kampüsün de başında. Sonra biliyorsunuz Columbia Üniversitesi'ne Dwight Eisenhower prezident oldu, başkan oldu. Onlar prezident diyorlar, rektör demiyorlar. Dedim nedir kardeşim bu? Ya dediler bakın teknoloji o kadar ilerledi ki, değişim o kadar hızlı oluyor ki, borsa o kadar hızlı hareket ediyor ki, bize çok hızlı karar verecek ve risk almayı bilecek adam lazım. Riski akıllıca alacak ve süratli alacak. Dediler bunun yani av pilotlarından daha iyisini bulamıyoruz. Çünkü bu heriflerin hayatı saniyelere bağlı. Kararı aldın aldın almadın karşıdaki vurdu seni, bitti iş. Yani altındaki makine sesten hızlı uçuyor. Karşıdan gelen de öyle. Bu süratte karar alacaksın. E dediler bu adamlar bu iş için yetiştiriliyorlar ya. Hani bizim konuları bilmeleri gerekmiyor. Bu adamlar sıkıntılı bir durumda nasıl karar alınır? Atatürk bunun en güzel örneği. Şimdi demek ki bazen bu otoriteye itaat gerekli oluyor. Bakın 1927'de Atatürk ne diyor? Fertler düşünür olmadıkça, hukukunu müdrik bulunmadıkça, kütleler istenilen istikamette herkes tarafından iyi veya fena istikametlere sevk olunabilirler. Hoş geldiniz Türkiye'ye. Değil mi? Kendini kurtarabilmek için her ferdin mukadderatıyla bizzat alakadar olması lazım. Mesuliyet hepinizin diyor. Ama bakın arkadan ne diyor? Aşağıdan yukarıya, temelden çatıya doğru yükselen böyle bir müessese elbette sağlam olur. Halktan başlayacağız diyor. Ama ondan sonra bakıyorsunuz, aa oradan başlamayacağız. Bu diyor, müessese geliştikten sonra böyle olmalı. Şüphe yok, her işin başlangıcında aşağıdan yukarı doğru olmaktan ziyade yukarıdan aşağıya olması zarureti var. Ben onun için dahi diktatör kitabını yazdım. Atatürk bunu dikte etmiştir Türkiye'ye. Mecburdu çünkü. Bilen yok ya. Adama soruyorsun nesin? Elhamdülillah Müslümanım. Kardeşim sen hangi millettensin? Nerede oturuyorsun? Ya kim idare ediyor seni? Elhamdülillah padişah efendim. Padişah kim onu bilmiyor. Anadolu böyleydi.
İnsanların hayatına, faaliyetine hakim olan kuvvet ibda ve icat kabiliyetidir. İbda nedir? Nereden bilesin? İbda, yoktan var etmek demektir. İcatla aşağı yukarı aynıdır. Fakat böyle küçük farklar var aralarında. Atatürk'ün çok hoşuna gidiyor böyle. Küçük nüansları olan kelimeleri yan yana dizmek. İbda ve icat kabiliyeti. Yaratıcı değilseniz adam değilsiniz. Hayatta başarılı olamazsınız. İlerlemek yolunda yapılacak her mühim teşebbüsün kendine göre mühim mahsurları vardır. Hayda. İlerliyorum diye sevinip her şey güllük gülistanlık. Hayır, öyle değil. İlerlemek için bazen sıkıntı çekeceksiniz. Bu mahsurların en az dereceye indirilmesi için tedbir ve teşebbüslerde kusur etmemek lazım. Biz ilerleyelim, demokrasimiz olsun, ilerledik. Nah ilerlersin. Değil mi? Demokrasi ohlokrasiye dönüşür. Bu Polybios'un bir lafıdır. Demokratiya nüfusun gücüdür. Ama Yunan politik biliminde bu kanunların ışığında, kanunların korumasında bir yönetim olarak anlaşılmıştır. Ohlokratiya, ohlos'tan geliyor. Güruh demek. Kuralsız, kanunsuz güruhun gücü.